Dün Ekrem İmamoğlu'nun benim ismim konuşulması yasak, benim afişlerim yasak, her şeyim yasak, sosyal medya hesabım yasak diyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi diye sosyal medya hesabı açmış. Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi. <laughs> İfadeye bakın. O kadar profesyonel çalışıyorlar ki sanki resmi bir kurumun amblemi, ismiymiş gibi öyle güzellemeler eşliğinde ve altında da yaptığı paylaşımlarda orman yangınları ile ilgili. Bakın orman yangını üzerinden nasıl nasıl riyakarlık içinde dolaşıyorlar. Liyakatsizlik. Her yıl aynı kabus, liyakatsizlik, öngörüsüzlük, tedbirsizlik, hazırlıksızlık. E ben de şimdi merak ediyorum. Diyorum ki dünyanın her yerinde orman yangınları oluyor mu? Oluyor. Bunu bir mazeret, bir bahane olarak da söylemiyorum. Sadece ben şuna bakarım. İstatistik olarak rakamlara bakarız. Türkiye'nin orman envali, orman varlığı AK Parti iktidara geldiğinde iki bin ikide neymiş, iki bin yirmi beşte neymiş? Eğer orman yangınları ve diğer sebeplerle orman varlığımız azaldıysa AK Parti'ye hep birlikte eleştirilerimizi odaklayalım. Ama orman varlığımız arttıysa, hem de öyle üç beş değil, sadece zeytin ağaçları üzerinden hemen hatırladığım rakamı vereyim. doksan altı milyon ağacımız varken, zeytin ağacımız varken bu sayı iki yüz beşe çıktıysa yirmi iki yılda. Yani Cumhuriyet tarihi boyunca var olan zeytin ağaçları, dikilen demiyorum çünkü eski Osmanlı döneminden de bunların büyük çoğunluğu gelmiş olabilir. doksan altı milyon iki yüz beşe çıkıyorsa, iki misline katlanıyorsa yirmi iki yılda, diğer taraftan da orman varlığımızın da istatistik rakamlarına bakarım. AK Parti iktidarında geriye dönüş değil, ileriye yürüyüş var derim. Ha, orman yangını hiç olmasın, eyvallah. Tedbirlerimizi alalım, eyvallah. Ama Amerika'da yanıyorsa, Yunanistan'da yanıyorsa bizde de yanma ihtimali vardır. Gene de tedbirlerimizi alalım. Ama bu ifade liyakatsizlik, tedbirsizlik, öngörüsüzlük, hazırlıksızlık ifadelere bakın. E ben de soruyorum şimdi. Arkadaş, sen İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğun iki bin on dokuzda, ki ben doğma büyüme İstanbulluyum. İstanbul dışında da toplasanız yani bir yılım, hatta altı ayım bile geçmemiş İstanbul dışında. Her gün İstanbul'dayım, İstanbul'dayım, İstanbul. Ben iki bin on dokuzdan önce otobüs yangını diye bir kavram benim kafamda yoktu. Çok iddialı söylemeyeyim.
Vardı, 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 vardı.
Buyurun. Buyurun.
Gazi'de yakıyordu işte bunlara oy verenler.
Evet.
O zaman hatırlıyorum Gazi Mahallesi'nde, öncesinde de, öncesinde de.
Gezi isyanı. Evet.
Ve bakın şeyde arkadaşlar e, inanmayanlar internetten tarama yapsınlar. Tarih aralığını mesela doksan dokuz iki bin beş yapsınlar. Otobüs yakıldı yazsınlar. Vardı mesela Gazi Mahallesi'nde hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Yanıyordu ama yakılıyordu.
Yakılıyor.
Niye yakılıyordu? İşte biz iktidarın bilmem ne politikasını Beğenmiyoruz diye otobüs yakıyorlardı.
Beğenmiyoruz. Eleştiriyoruz. Otobüs yakıyor. Gezi isyanında üç tane ağaç buradan kalkıyormuş.
Sonra ha, o zaman yakıyorlardı.
E ne yapalım ne yapalım? Otobüsü yakalım. Toplu ulaşım aracını yakalım ki görüntüleri hala hafızamızda, hala sosyal medyada.
Tabii. Çünkü niye, nereden hatırlıyorum? Yanımızdaki konuk ters kutuplarda. Ben dedim ki AK Parti öncesinde yanan otobüs mü vardı AK Parti iktidarı döneminde? Hatırlayın dedim. Yanındaki e, konuk dedi ki yok canım, oluyordu bu tür yangınlar dedi. Allah selamet versin. Cengiz Alçay karşıdan dedi ki bir tane yanmış. Bir tane yanmış.
Yani.
O da teknik aksak şeyden dolayı yanmış. Bir otobüs başka bir otobüse çarpmış, ondan yanmış. Gerisindeki yananların tamamı da Gazi'de sizin arkadaşlar yakmış dedi.
Evet, Gazi veya Gezi isyanı sırasında yakılan otobüsler.
Tabii.
Şimdi bu çerçevede kendisi bir çığır açmış adeta, kötü anlamda çığır açmış. Olmayan yangınlar Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı döneminde iki bin on dokuzdan sonra başlamış. Artık iki günde, üç günde bir biz bile seyrettiğimiz yollarda otobüslerin sağa çekildiğini, hafif hafif dumanlar çıktığını, kimisinde alevli yangınlar olduğunu görmeye başladık. Nerede liyakatsizlik eleştirisi, nerede tedbirsizlik? Ya olmayan yangınlar senin başkanlığın döneminde hayata geçmiş, senin başkanlığın döneminde yanmayan, eski dönemde yanmayan otobüsler yanmaya başlamış. Bakım yapılmamış, onun için yanmaya başlamış. Dolayısıyla bu çerçevede belki Ekrem İmamoğlu'nu eleştirmemiz gerekirken o kendisi kalkıyor, orman yangınları üzerinden kendisine rant devşirmeye çalışıyor.